İlçenizin eksikleri nelerdir?
Ee, ilçede çok fazla koku kaynağı var. Böyle nereden geldiğini bilmiyorum tam olarak ama çok kötü kokuyor.
İlçemiz e, Yalova'nın en şehir e, güzel ilçesi olarak e, Çınarcık'ı tavsiye ediyorum bütün insanlara. Yalnız engelliler için kaldırımda e, bazı yerler çok eksikleri var.
Sahilimiz. Biz eskiden denize girerdik evimizin önünde. Oturabilirdik sandalyelerimizi alıp. Doldurulmuş. Şu an denize giremiyoruz.
İlçemizin eksiklikleri bence toplu taşıma, ulaşım ve genel olarak iletişim, sosyalleşme açısından çok küçük bir şehir olduğunu düşünüyorum. Öğrenci olarak çok kısıtlı kaynakları var.
E, İlçemizdeki eksiklikler öncelikle bir bebek mağazasının olmaması bizim için büyük bir eksiklik. Bir de çocuk parkı, e, çocuk aktivitesi olabilecek böyle güzel yerlerin olmasını istiyoruz açıkçası.
Bu parkın diğer tarafında beton olan bir kısım var. Ben tavsiye ediyorum bir müteahhit arkadaşa rica etsinler, orayı o müteahhit arkadaş yapsın, o bölgeye de müteahhitin ismini versinler.
İlçemizin eksikleri düğün salonu. Neden düğün salonu? Yani kaç senelik Çınarcık Belediyesi olarak daha hiçbir tanesi bir salon yapamadı.
Deniz kirliliği çok fazla. Her yerde çöp var. Bunların temizlenmesi bence Çınarcık'ı daha güzel yapacak.
Vallahi bu Çınarcık çok güzel bir semt, çok güzel bir e, ilçemiz. Çınarcık ilçesi Yalova'nın en güzel ilçelerinden bir tanesi benim görüşüm. E, ama sahilleri çok güzel değil. Yani sahillerin turistik olması lazım, renklendirilmesi lazım, temiz olması lazım.
Denize giremiyoruz maalesef. Çünkü denizlerimiz temiz değil. Ee, çok temiz bir yer olmamasından şikayetçiyiz.